Bu sürpriz yumurtaları filede buldum. Hello Kitty'yi çok seviyorum ben. Hatta benim yıllar önce Hello Kitty'li telefonum vardı. C3300. Tüm tema Hello Kitty'ydi. Çok tatlıydı. Ama bunları kuromi için aldım. İnşallah o çıkar. Ya ben bunları sevmiyorum. İnsanlar arıyor bunları. Çok şaşırtıcı bir şey. Bunu saymıyorum. Bunu sevdim. Bu güzel. Kuromi istiyorum. Kuromi. Ya ama bu da tatlı. 3'te 2 yaptım.